Sağlık Bakanı, Bakanımızın yardımcısı Doktor Şuayıp Birinci'nin katılımlarıyla Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılı açılışı, akademik atama ve yükseltme töreni yapıldı.
Ankara'da dünyaya geldi. iki bin on bir yılında tanıştığı Cenk Güray'la
AFSÜ akademik yılı açılış töreni gerçekleştirildi.
kurucusu olduğu İstanbul Devlet Türk Müziği Araştırma ve Uygulama
Sağlık Bakanı Yardımcısı Doktor Şuayıp Birinci'nin katılımıyla gerçekleştirilen törene Vali Kübra Güran Yiğitbaşı, AK Parti Afyonkarahisar Milletvekilleri İbrahim Yurdunuseven, Ali Özkaya ve Hasan Arslan, İkmal ve Garnizon Komutanı Numan Yöner, İl Genel Meclisi Başkanı Burhanettin Çoban, AFSÜ Rektörü Nurullah Okumuş, AKÜ Rektörü Mehmet Karakaş ve çok sayıda davetli katıldı.
Kütüphanesi'nde makam, nazariyat ve repertuar çalıştı. iki bin on yılında tambur enstrümanına ilgi duydu.
Tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Daha sonra müzik dinletisi ile devam etti. Daha sonra protokol konuşmalarına geçildi. Programın açılış konuşmasını AFSÜ Rektörü Nurullah Okumuş yaptı.
Türkiye'nin sağlık hizmet sunumunda ön saflarda yer almak, sağlık alanında bilimsel çalışmalar ve araştırmalar yapmak, sağlık teknolojisi ve ilaç üretimine katkıda bulunmak ve yetişmiş insan gücüyle sağlık eğitim alanındaki hedeflerimize ulaşmak amacıyla kurulan AFSÜ'de işte bu lokomotif kurum olma işlevinin bilincinde olarak faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Saygıdeğer misafirlerimiz, AFSÜ'nün iki bin on sekiz yılında kuruluşundan bu yana biraz önce belirttiğimiz hedef ve amaçlar doğrultusunda tüm gücümüzle çalışmaktayız ve çalışmaya devam ediyoruz.
Daha sonra kürsüye çıkan Afyonkarahisar Valisi Kübra Güran Yiğitbaşı, AFSÜ'de yapılan başarıları anlattı.
Akademide yaptığı araştırmalar ve bilimsel yayınlarla tabiri caizse e, bugünlere böyle tırnaklarıyla kazıya kazıya elde ettiği başarılarının karşılığını alan, bugün yeni ünvanlarına, kadrolarına e, kavuşan hocalarımızı ben öncelikle en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Daha nice inşallah güzel başarılara e, hem şehrimiz adına, üniversitemiz adına ve ülkemiz adına, insanlık adına e, ulaşmalarını diliyorum. E, başarılarını gerçekten en içten, e, yürekten tebrik ediyorum kendilerini. Yine gösterdikleri çeşitli başarılardan ötürü üniversitemiz bünyesinde bugün ayrı ayrı ödüle layık görülen hocalarımızı da kutluyorum ve bilime katkılarının da daim olmasını diliyorum. Yine ayrıca herhalde emekliliğe ayrılacak hocalarımız var, e, mensuplarımız var, üniversitemizin mensupları. Onlara da bir e, bunun bir son değil bir başlangıç olduğunu ve bu yeni hayatlarında da inşallah aileleriyle birlikte sağlık sıhhat içinde e, hayırlı güzel ömürler diliyorum.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılının ilk dersini ise Sağlık Bakanı Yardımcısı Doktor Şuayıp Birinci verdi.
Bizim yüz yedi bin yatağımız var yirmi yıl önce ve bunların altı bin sekiz yüz tanesinin işte nitelikli odaları, işte tuvaleti, banyosu, koğuş tipi olmayan odalar ve binaların yüzde sekseni depreme dayanıksız, yüzde doksan beşten fazlası da fonksiyonel açıdan kullanılamaz. Bugünkü tıbbi anlayışımız, vizyonumuz açısından da fonksiyonel sıkıntıları olan binalar. Hastane sayısını bu kadar artırmışız ama kırk dokuz olan hastane yaşımızı on üçe düşürmüşüz. yüz yılda yüz yedi bin yatağınız var. on beş yılda yüz yirmi bin yatak daha yapıyorsunuz. Bir kısmını işte yenileme, yerinde yenileme, geri kalanını da e, tamamen sıfırdan yapıyorsunuz.
Daha sonra akademide yükselenlere ve atananlara ise plaket ve hediye takdimi yapıldı.